Başkanım, gördüğünüz gibi biz kendi temsilcilerimizi de özellikle getirdik alkış konusunda. Ve tüm Hazirun'u saygıyla selamlıyorum. E, gerek yurt dışından gerekse yurt içinden gelen meslektaşlarımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, Şura sebebiyle ben de oldukça heyecanlıyım. bir Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde biz ilk toplantımızı yaparak e, sevgili Şebnem Hocam'ın öncülüğünde Şura için hazırlıklarımıza başlamıştık. E, şu, Birlik Başkanımız Yakup Bey'in heyecanı ve hevesine ortak olarak. Bugün biraz sesimden dolayı sizlerden özür diliyorum. Bir haftadır maalesef bir rahatsızlık geçiriyorum ama yine de çok şanslısınız. İyi ki size şarkı söylemeyeceğim bugün. O yüzden bir teselli olabilir diye düşünüyorum. Bugün arabuluculuk sürecinde kişisel verilerin korunmasından birazcık bahsedeceğiz. Kişisel veriler artık çokça karşımıza çıkan bir kavram hayatın her alanında. Dolayısıyla arabuluculuğa yansıması da çok fazla oldu. E, tabii burada süreyi de efektif kullanabilmek açısından konu başlıklarına değinerek birazcık özet bir sunum yapmaya çalışacağım sizlere. yedi Nisan iki bin on altı tarihinde Kişisel Verilerin Korunması Kanunu yürürlüğe girdikten sonra hayatımıza tabiri caizse bir bomba gibi düştü kişisel veriler ve hepimiz panikledik. Ne yapacağız? Şimdi hayatımızın neresine oturtacağız? E, çünkü Türkiye'de yerleşmesi birazcık zaman alacak bir kavram olduğunu düşünüyordum. Dolayısıyla arabuluculuk süreçlerinde de her ne kadar dava şartı iki bin on sekizde uygulanmaya başlasa da iki bin on üç yılından beri de arabuluculuk faaliyetleri devam ediyor ve biz çok fazla veri işliyoruz. Kişilerin ismi, soy ismi, meslek bilgisi, ikamet bilgisi gibi kişisel verilerinin yanı sıra sağlık verileri, sendika üyeliği, dernek üyeliği gibi ya da siyasi parti üyeliği çok fazla özel nitelikli kişisel veri de işliyoruz. Dolayısıyla faaliyetlerimiz sırasında bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Öncesinde de ama kavramları iyi öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü kişisel verilerin kendi sürecine ait kavramları doğru bilmez ve yerleştiremezsek, zihnimizde oturtamazsak bunu arabuluculuk süreçlerine yansıtmamız da zor olacaktır. Bu nedenle öncelikle veri sorumlusu kimdir sorusunun cevabını bulmamız gerekiyor. Veri sorumlusu da kanunda tanımlandığı şekilde kişisel verileri işleme amacını ve vasıtalarını belirleyen, bu veri kayıt sisteminin kurulmasından ve yönetilmesinden sorumlu olan gerçek ya da tüzel kişiyi ifade ediyor. Dolayısıyla arabuluculuk süreçlerinde veri sorumlusu kimdir'in cevabını biz arabulucular olarak öncelikle verebiliriz. Ee, tabii burada kanunların birbiriyle ayrıştığı nokta veri sorumlusu gerçek kişi ya da tüzel kişi olabilir diyor. Ama arabuluculuğu biliyorsunuz yalnızca gerçek kişiler yapabiliyor. Dolayısıyla gerçek kişi arabulucu veri sorumlusudur. Ama tüzel kişilerin de veri sorumlusu olabilmesi sebebiyle e, anonim şirket ya da limited şirket gibi kurulmuş tüzel kişiliği haiz şir-, e, arabuluculuk merkezleri de bu anlamda veri sorumlusu olacaktır. Adi ortaklık şeklinde kurulan merkezlerde de yine veri sorumlusu sıfatı kabul edilir. Çünkü e, Kurumun, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun buna ilişkin vermiş olduğu başka bir kararda e, tüzel kişiliği olmasa da site yönetimini veri sorumlusu gibi kabul etmesi sebebiyle adi ortaklık şeklinde kurulan merkezlerinde bu sıfata sahip olacağını söyleyebiliriz. Yine taraflar da kendi açısından hani bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Peki veri sorumlusuysak eğer nelere dikkat edeceğiz? Öncelikle kişisel verileri neden işlediğimizin hukuki sebebini oturtmamız gerekiyor. Çünkü Kişisel Verileri Koruma Kanunu beşinci madde bize kişisel verilerin işlenmesindeki hukuki sebepleri sayıyor ve diyor ki açık rıza olmadan işleyemezsin. Ancak aşağıdaki istisnalar olduğu zaman açık rızaya ihtiyaç duymadan da işleyebilirsin diyor. Bunda da kanunda açıkça öngörme, fiili imkansızlık, sözleşmenin kurulması gibi sıralıyor. Peki arabuluculuk süreçlerinde bizim veri işleme sebebimiz neye dayanıyor? Genellikle kanunlarda açıkça öngörmeye. Gerek yönetmeliğimiz gerekse kanunumuz bize arabuluculuğu nasıl ifade edeceğimize ilişkin bir yön çiziyor. Ve tarafların elinde bulunan bilgileri paylaşması gerektiğini gerek büroyla gerek arabulucularla tutanağı düzenledikten sonra e, ihtiyari süreçlerde Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü ile dava şartı uygulamalarında Arabuluculuk Daire Başkanlığı ile paylaşmamız gerektiğini söylüyor. Yani bize bir yol çizdiği için hem kanunlarda açıkça gör, öngörme hem de veri sorumlusunun hukuki yükümlülüğünü yerine getirmesi gibi veri işleme sebebimizin hukuki e, sebeplerini aslında bir gönderme yapıyor. Ama tabii bu her zaman böyle olacak anlamına da gelmiyor. Dolayısıyla işlediğiniz verinin niteliğine göre hukuki sebebinizi de tam oturtmanız gerekiyor. Örneğin siz e, ofisinizde ya da daha güvenlikli olan arabuluculuk merkezlerinde bir kamerayla kayıt alıyorsanız orada belki veri sorumlusunun meşru menfaati gündeme gelebilir. Dolayısıyla veri işleme sebebiniz de değişiyor. Bu değişkenliklere dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü aydınlatma metninde de neden, hangi hukuki sebebe dayanarak işlediğinizi belirtmeniz gerekir. Aksi takdirde açık rızaya ihtiyaç duyacaksınız. Bunlar atlanmaması gereken hususlar. Peki veri sorumlusu olduğumuzu tespit ettik. Hukuki veri işlemenin hukuki sebebini tespit ettik. Sonrasında ne yapacağız? Yükümlülüklerimiz nelerdir? Bunlara bakacağız. Kanun yine genel ilkelerde <coughs> dördüncü maddede diyor ki bu verileri ancak doğru, güncel ve işleyebilirsin, dürüstlük kuralına uygun olarak işleyebilirsin, belirli, açık, meşru bir menfaat için işleyebilirsin, amaçla ölçülü işleyebilirsin ve belirli süre muhafaza edebilirsin diyor. Biz de arabuluculuk süreçlerine bunu yansıtmak zorundayız. <coughs> Örneğin bir işçilik uyuşmazlığından kaynaklı alacaklı kişinin isim, soyisim gibi bilgilerini alıp ama hiç konuyla ilgisi olmayan evlenmeden önceki soy ismi sıkça sorulan bir sorudur Türkiye'de. Bunu ya da bir kılık kıyafet temin edilen bir iş ilişkisi değilse ayakkabı numarası gibi ihtiyaçtan fazla bir bilgiyi işlememeye dikkat edeceğiz. Mümkün mertebede minimum veriyle hareket etmek kişisel verilerde her zaman önemli işlenmesinde.
Ve uyuşmazlıkla ilintili olması gerekiyor. Yine arabulucuların K V K'dan kaynaklı olan yükümlülüklere dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar veri sorumlusunun aslında yükümlülükleri. Biz de veri sorumlusu olarak arabulucuları ve biraz önce saydığım e, diğer kişilik gruplarını kastettiğimiz için de bunların uyması gerekiyor. Öncelikle Verbis kayıt yükümlülüğünden bahsediyor kanun. Verbis kayıt yükümlülüğü aslında veri sorumlularının tutulduğu bir sicil. E, kayıt olmak zorunlu ancak avukatlar, noterler gibi e, bir grup ya da mali müşavirler bundan muaf tutulmuştu. Arabulucular da yine aynı şekilde Adalet Bakanlığı'nın görüşü üzerine Verbis kayıt yükümlülüğünden muaf tutuldu. Dolayısıyla bu yükümlülük şu an arabulucular için geçerli değil. Ancak e, bu çokça karıştırılıyor uygulamada. Veri sorumluları siciline kaydolmamız gerekmiyor diye zannediliyor ki diğer yükümlülüklerimiz de bertaraf edildi. Böyle bir durum yok. Diğer yükümlülükler kanunun veri sorumlusuna yüklemiş olduğu aynen arabulucuların uyması gereken e, sorumluluklar, kurallar olarak devam ediyor. Bunlardan bir tanesi aydınlatma yükümlülüğü. Yani siz verisini işlediğiniz kişiye o verileri hangi hukuki sebebe dayanarak, hangi amaçlar dahilinde ve hangi ilkelerle işlediğinizi, ne kadar süre muhafaza edeceğinizi, nerelerde kullanacağınızı belirtmek zorundasınız. Ya da yurt dışı aktarımı olacaksa buna dikkat etmek gerekiyor. E, bu yurt dışı aktarımı da oldukça önemli çünkü genellikle avukatlar A V T R uzantılı mail adresleri değil, ben de dahil maalesef Gmail, Hotmail gibi yurt dışı uzantılı serverları olan mail adreslerini kullanıyoruz. Dolayısıyla yurt dışına aktarım yapıyoruz aslında kişisel verileri. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Aydınlatma yükümlülüğünü de yerine getirmek için aslında bir aydınlatma metnimiz olması gerekiyor. Davet mektubunun ekinde kullanabiliriz. S M S gönderiyorsak bir linke yönlendirebiliriz ya da web sitemizde bulundurabiliriz. Bunları ihmal etmemek gerekiyor. Yine aydınlatma yükümlülüğünde her somut olayın özelliklerine göre değiştirmemiz gerekir. Çünkü bir örneğin sağlık hukukundan kaynaklı uyuşmazlıkla işlediğiniz verilerle e, tüketici hukukundan kaynaklı bir uyuşmazlıkta farklılık gösterebilir. Değişken verilere, veri işleme sebeplerine tekrar altını çiziyorum. Dikkat etmek gerekiyor. Yine ilgili kişinin haklarına riayet etmemiz gerekiyor. Bu da kanunun on birinci maddesinde detaylı düzenleniyor. Yani kişi size e, bir talep yönelttiğinde buna ilişkin cevapları doğru ve güncel bir şekilde vermeniz gerekiyor. Cevaplamak, verisinin silinmesini istiyorsa ya da verdiği rızayı geri alıyorsa buna e, onay göstermek gerekiyor. Ya da bir veri ihlalini tespit ettiğiniz halde süresi içerisinde bunu kurula bildirmeniz gerekiyor. Veri güvenliğine ilişkin yöntemlere, yükümlülüklere dikkat etmek gerekiyor. Ofislerimizde buna ilişkin dijital ortamlarda tutuyorsak eğer kayıtları mutlaka şifreli bilgisayarlar kullanmamız lazım ki herkesin kolayca ulaşabileceği bir yer olmasın. Ben ilk kanun yürürlüğe girdiğinde herhalde ofisteki dolapları kilit, şey, dikenli tellerle çevireceğiz diye düşünmüştüm. Bendeki karşılığı bu olmuştu. Ama tabii ki biz de çalışanlarımızın da e, bu anlamda veri ihlalinden sorumlu olacağımız için gerekli tedbirleri almamız gerekiyor.
Yine saklama ve imha politikalarına uygun bir şekilde verileri tutmamız gerekiyor. İşlediğimiz kişisel veriler sonsuza kadar bizimle yaşamayacak. Uhdemizde tutmamız gereken süre veri işleme e, faaliyetine ilişkin amaç ortadan kalktıktan sonra aslında kalkıyor. Fakat burada da e, özel kanunlardan kaynaklı başkaca süreler varsa, örneğin bir meslek hastalığı söz konusudur ve yirmi yıl sonra ortaya çıkabilir. Bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Zaten bizim arabulucu olarak da beş sene e, dosya saklama yükümlülüğümüz var. Dolayısıyla siz bu süreleri e, özel kanun nezdinde kendiniz dikkate almanız gerekiyor. Özetleyecek olursak tekrar bu konuda e, Kişisel Verileri Koruma Kurumu'nun yayınlamış olduğu e, bültenler var. Her konu başlığına ilişkin ve her yükümlülüğe ilişkin hazırlamış olduğu makaleler e, ya da yönlendirici kitapçıklar var. Bunları hani bilmemiz, kavramları iyi oturtmamız ve faaliyetlerimizde dikkat etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde veri sorumlusu olarak e, idari sorumluluğumuz söz konusu olabilir. Yine kişinin hukuken korunan bir menfaati olması halinde tazmin sorumluluğu ve cezai sorumluluğumuz söz konusu olabilir. Ee, biraz özetlemeye çalıştım, süreyi de aşmamaya çalıştım. Hepinize katılımlarınız için teşekkür ediyorum.
Değerli konuşmacımız, avukat, arabulucu Sayın Beren ŞENTÜRK Hanımefendi'yi sahneye davet ediyoruz. Kendilerine hediyelerini avukat, arabulucu Sayın Hatice İpek Hanımefendi yapacaklar. Buyurunuz hocam. Evet, biraz uzaktan geliyorlar ama geliyorlar. Biraz daha alkışlarla hemen sahneye alalım kendilerini. Buyurun hocam.